Herkese üçüncü videomdan merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomdaki gibi geometri sorusu çözeceğiz. Bu geometri sorumuzda A, B, C üçgenimiz var. Ve bunda başlangıç olarak B E kenarını çizeceğiz. B E kenarını çizdikten sonra buradaki açılarımızı söyleyeceğim size. Buradaki açılarımız altmış ve yirmi. Toplamı seksen derece arkadaşlar. Şimdi C F kenarı çizeceğiz. C F kenarını çizdikten sonra size ben buradaki açıları vereceğim. Buradaki açılarımız da elli, otuz ve toplamı seksen derece olan açılar. Şimdi arkadaşlar buradaki açıyı yirmi buldum. Nasıl? seksen artı seksen eşittir yüz altmış, yüz seksen eksi yüz altmış eşittir yirmi derece arkadaşlar. Bu seksen nerede? Şuradaki seksen derece, şuradaki seksen derece arkadaşlar. Şimdi de F ve E birleştirip F E kenarını oluşturacağız. Ve sorumuz şimdi başlıyor. Buradaki X açısını bulmamız isteniyor. Sorumuz bu arkadaşlar. Videoyu durdurup soruyu çözmeye çalışın arkadaşlar. Çözerseniz videoyu izleyin, mantığını öğrenin. Çözemezseniz de videoyu izleyip nasıl yapıldığını anlamaya çalışın. Şimdi B G kenarı çiziyoruz arkadaşlar. Ve böylece B C G üçgeni oluşuyor. Ve buradaki altmış dereceyi iki açı olarak yirmi ve kırk olarak ayırdık. Şimdi buradaki açımız seksen derece, buradaki açımız yirmi derece ve arkadaşlar buradaki açımız yirmi derece, buradaki açımız seksen derece ve bize bu üçgende şurasını bulmamız isteniyor. Yani buradaki açıyı bulmamız isteniyor. yirmi artı seksen eşittir yüz. Ve üçgen iç açıları kaç derecede? yüz seksen. O zaman yüz seksen eksi yüz eşittir seksen derece arkadaşlar. O zaman buradaki açımız seksen derece. Ve arkadaşlar buradaki iki açı da seksen derece olduğundan dolayı bu bir ikizkenar üçgen. Yani B C G eşittir bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen neydi? İki açısı eşit olan üçgendir arkadaşlar.
Şimdi buradaki açımızı bulacağız. Peki buradaki açıyı nasıl bulacağız arkadaşlar? Buradaki açımız seksen dereceydi ve doğrusal açı doğrusal açı yüz seksen derecedir. O zaman oradaki açımız seksen derece ise yüz seksen eksi seksen eşittir yüz derece arkadaşlar. Yani buradaki yüz derecemiz, buradaki yüz derece, buradaki yüz derece arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu üçgene odaklanacağız. Bu üç, üçgende burada iki açı da bize verilmiş. Biz şimdi buradaki açıyı bulacağız. Peki nasıl bulacağız? yüz bir açımız, kırk da diğer açımız. Bunları toplayacağız. Ve üçgenin iç açılarının toplamı yani yüz seksen dereceden çıkaracağız. kırk derece arkadaşlar. Ve burası kırk derece oluyor. Şimdi burada maviyle gösterdiğim diğer üçgene bakacağız. Şimdi bu üçgene de buradaki açıyı bulacağız arkadaşlar. Peki bu açıyı nasıl bulacağız? Buradaki toplamı seksen dereceydi arkadaşlar, hatırlarsınız. O zaman seksen artı elli, buradaki otuz almayacağız. Bu üçgen içinde değil arkadaşlar. Topladığımız zaman yüz otuz. Bu da diğer açının nasıl, ne kadar, yani nasıl bulacağımızı gösterir. Üçgenin iç açıları yüz seksen dereceydi. O zaman yüz seksen eksi yüz otuz eşittir elli derece. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar burası elli derece. Ve arkadaşlar burada iki açı eşit olduğundan dolayı bu bir ikizkenar üçgen arkadaşlar. Ve hatırlarsanız buradaki açımız seksen dereceydi. Buradaki açımız da seksen dereceydi. Yani bu da bir ikizkenar üçgen. Arkadaşlar şimdi buradaki maviyle gösterdiğim üçgene odaklanacağız. Bu üçgende arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir üçgen. Bu üçgende B G ve G F eşittir. Bu da eşkenar bir üçgendir arkadaşlar. Yani eşkenar üçgen nedir? Her açısı altmış derece olan Bir üçgendir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki maviyle gösterdiğim üçgeni şimdi etrafını turuncu yaptım. Burada arkadaşlar şurası kırk dereceydi. Burası yirmi derece. Yani buranın toplamı zaten altmış derece. Ve buranın, burada on derece olacak arkadaşlar. Şurası on derece olacak. Buranın toplamının altmış derece olması için. Ve burada da yüz yazıyordu. Ama bu üçgen içinde burası altmış olması gerektiğinden dolayı burası kırk derece oluyor. Ve arkadaşlar şeklimiz bu hale alıyor. Burası on derece. Yani buranın toplamı yirmi derece. yirmi diyorum altmış derece. Buranın toplamı altmış derece oluyor. Buranın toplamı altmış derece oluyor. Buranın toplamı buranın, burası altmış derece oluyor. Ama buranın toplamı yüz derece olması gerektiğinden dolayı burası da kırk derece oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işimize yaramayan, yani nasıl diyeyim, artık işimize yaramayan, gerekmeyen bölümleri attıktan sonra elimizde böyle bir şekil kalıyor. Arkadaşlar şimdi mavi ile gösterdiğim yere iyi bakın. Üçgen yaklaşık G E ve G F'nin birbirine yaklaşık olmasıdır. Bu da demek oluyor ki biz buradan bir açıyı çıkarmak istiyoruz. Ve bu başka bir ikizkenar üçgen. Kaldırmak istediğimiz açı kırktır. G F E ve G E F'in birbirine eşit olması gerekiyor. yüz seksen eksi kırkın kırk ne olursa olsun yüz kırk bölü iki bölü iki eşittir yetmiş. Yani bu açılardan diğerinin yetmiş derece olduğunu gösterir. Ve artık arkadaşlar x'i bulabiliriz. Nasıl mı bulacağız? yetmiş artı kırk eşittir yüz on yapar. Üçgenin iç, iç açıları yüz seksen derece olduğundan yüz sekseni yüz ondan çıkarınca geriye yetmiş kalır. Ve burada kırk yazıyor. O zaman yetmiş eksi kırk eşittir otuz. Ve bu da demek oluyor ki x eşittir otuz derece. otuz, otuz derece bulanları kutluyorum arkadaşlar. otuz derece bulamayanlar da videoyu başa sarıp izlesinler. Videoyu anlamaya çalışsınlar. Ve videoyu, videoyu beğendiyseniz like atıp hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.